Herkese merhabalar. Bu videoda size Bitexen platformunda çok basit bir şekilde sadece kayıt olarak 5 Bitexen coin, yani şu anki değeriyle ortalama 11,5 civarında olması lazım. 11,45 yani 60 TL civarında bir parayı nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada Bitexen'le herhangi bir işbirliğim yok. Aslında çok da fazla kullandığım bir platformda değil. Ama şu aralar hani bu yeni ön satışlar olduğu için Bitexen'le oluyor bu yeni ön satışlar. Bu ön satışlar da gayet karlı geçiyor. Bunun için yine ekstra bir video çekip sizleri bu konuda da bilgilendireceğim. Çekimi yaptıktan sonra da sağ üst köşeye eklerim diye düşünüyorum. Şimdi işlem gerçekten çok basit. Size aşağıda bir link vereceğim. Dilerseniz o linki tıklayarak direkt kayıt olabilirsiniz. Veya yine linkin altında referans kodunu belirteceğim. Oradan da referans kodu bölümüne girerek kayıt yapabilirsiniz. Benim linkimle hem siz 5 Bitexen coin kazanacaksınız hem de ben 5 Bitexen coin kazanmış olacağım. Bana da bir katkınız olmuş olacak yani. Ayrıca siz yaptığınız her al-sat işleminde de %5 komisyon indirimi tekrardan hesabınıza iade olmuş olacak. Linke tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir Bitexen'in kendi ana sayfası gelecek. Hesap oluştur bölümüne giriş yapacaksınız. Burada isim, soy isim bilgilerinizi gireceksiniz. E-posta adresinizi gireceksiniz. Şifrenizi oluşturacaksınız. Sonrasında buraya size vermiş olduğum referans kodunu gireceksiniz. Referans kodunu da hemen girelim, söyleyeyim size. Bu referans kodu benim referans kodum. Bununla giriş yapabilirsiniz. Şimdi girelim, sonrasında tekrardan devam edelim işlemimize. Evet, bilgilerimizi girdik. Referans kodunu da buraya ekledik. 713 012 583 şeklinde isim, soy isim, Gmail adresiniz, kendinize bir şifre belirliyorsunuz. Bu şifreye giriyorsunuz. Sonrasında referans kodunu ekledikten sonra kullanıcı sözleşmesini okudum deyip bu tuşları, bu tiklerin hepsine basıyorsunuz. Sonrasında hesap oluştur bölümü var. Buna bastığınız zaman karşınıza bir bulmaca çıkıyor. Bulmacayı tamamlıyoruz. Evet, diyor ki kaydınızı tamamlayabilmemiz için size göndermiş olduğumuz e-postaya yer alan linke tıklayarak onay vermeniz gerekiyor. Şu an e-postaya giriş yapacağız. Evet, mail adresimize giriş yaptıktan sonra şurada görebilirsiniz Bitexen e-posta onayı şeklinde bir bildirim geldi. Buradan e-posta adresini doğrulaya tıklıyoruz. Karşımıza tekrardan onay işlemi tamamlandı şeklinde sayfamız açılıyor. Üzerine tıklıyoruz. Tekrardan giriş yap diyoruz. Burada kendi e-posta adresimizi ve şifremizi giriyoruz. Kendi bilgilerimizi ve şifremizi girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine yapbozumuzu tamamladık.
Ve sayfamız açıldı. Buraya kendi telefon numaramızı giriyoruz. Telefon numaramızla da onaylıyoruz bunu. Numaramızı girdikten sonra onayla tuşuna basıyoruz. Bir onay kodu geliyor cep telefonumuza. Onay kodunu da buraya giriyoruz. Onayla tuşuna bastıktan sonra onay gerçekleşti diyor. Sonrasında arkadaşlar burada da belirttiği üzere kimlik onayı, adres onayı ve müşteri tanıma formunu doldurmanız gerekiyor. Burada zaten hemen sol tarafınızda hesabınızı onaylatın bölümü var. Buraya giriş yaptığınızda aşağıdan kimlik onayını, adres onayını ve müşteri tanıma formunu doğrulamanız ve doldurmanız gerekiyor. Bunlar da yine aslında çok basit işlemler ve Bitexen çok uzun zamandır zaten piyasada olduğu için güven konusunda da sıkıntı yaşayacağınız bir platform değil. Kimlik onayını yine buradan doküman yükle bölümünden işte yeni tip kimlik, uyruk Türkiye, TC kimlik numaranızı giriyorsunuz. Seri numarasını, doğum yerini, anne adı, baba adı. Şu kısma da kimlik fotoğrafınızın ön yüzü, kimlik fotoğrafınızın arka yüzünü yükleyip gönder tuşuna basıyorsunuz. Sonrasında adres onayında da buraya ülkenizi, şehrinizi, adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra E-Devlet'ten ikametgah belgenizi almanız gerekiyor. Onu alıp da yine buraya yüklüyorsunuz. Sonra gönder tuşuna basıyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Sonrasında da size 5 Bitexen hediyesi geliyor. Yaptığınız her alış satış işleminde de yine aynı şekilde %5 komisyonunuzu almış oluyorsunuz. Evet, kimlik bilgilerimizin girişini yaptıktan sonra buraya en alt kısma da kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü yüklüyoruz. Sonrasında gönder tuşuna basıyoruz. Bu kimlik onayı kısmıydı. Bunu yaptıktan sonra adres onayı kısmından da bahsettiğim gibi ikamet bilgilerimizi yazıyoruz. Sonrasında bu alana, altta gördüğünüz alana ikametgah belgesini yüklüyoruz. Ve burada da gönder butonuna bastıktan sonra işlemimiz bitiyor. Sonrasında bu iki aşama onaylandıktan sonra müşteri tanıma formu gelecek. Bunu doğruluyorsunuz. Bunu da doğruladıktan sonra 5 Bitexen kazanma işleminizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Sonrasında isterseniz direkt çekim yapabilirsiniz. İsterseniz onu alım satım işlemlerinizde kullanabilirsiniz. Veya bir sonraki videomda da Bitexen'le ilgili olan videomda da ön satışlardan bahsedeceğim. Bu ön satışlarda yine oradaki kazandığınız tutarla yatırım yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.